Değerli izleyenler, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de, Libya'da ve birçok yerde attığı adımlara bakarak artık bir şeylerin farkına varılması gerektiğini geçen yayınlarımda belirttim. Türkiye hem kapasitesi hem uzun yıllardır çevresiyle ve bölgesel konularla ilgili hassasiyetle takip ettiği gelişmeler, buna karşın yürüttüğü askeri anlamda özellikle gelişim ve atılım. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de attığı atılımları yaparken tamamen mantık ve gerçeklikle bunları attığını, Türkiye'nin özellikle Fransa'nın gemilerimizi arama teşebbüslerine karşı gösterdiği direnci, İtalya'nın gemilerimizi arama, evet, İtalya'nın gemilerimizi arama cüretine karşı gösterdiği bu güçlü refleksi düşündüğümüzde Türkiye'nin ne kadar güçlü olduğunu anlayabiliriz. Bu adımları atarken Türkiye'nin askeri atılımı nasıl geliştirdiğine değineceğim. Özellikle Yunanistan'la Meis bölgesindeki Navtex ilanımız da yaklaşan dönemdeki aslında ilk sinyaller. Biz S dört yüzleri aldık. S dört yüzleri aldığımızda çoğu kişi bunu kullanamayacağımızı söyleyenler oldu. Ayrıyeten Türkiye'nin S dört yüzleri aldığında Amerika'nın, yani onların silah sistemleriyle NATO'nun silah sistemleriyle uyuşmadığı yönünde eleştiriler aldık. Çok eleştiri aldık. Ama şu husus var ki Türkiye her zaman ve her yerde elinden geldiği kadar ve konjonktürün gerektirdiği kadar bütün atılımlarını titizlikle yürüttü. Şov yapmadı Türkiye. Ve bugün F on altıların ömrünün uzatılmasına kadar, modernizasyonuna kadar TUSAŞ'ımız aslanlar gibi bunu gerçekleştiriyor. Türkiye'nin gelişimi hala Batı'yı şaşkına çeviriyor. Özellikle Batı'nın ve Rusya'nın desteklediği bazı aktörlerin bölgeyi kan gölüne çevirme çabalarına karşın Türkiye'nin attığı adımlar takdire şayan. Türkiye'nin bu kadar adım atarken tamamen pervasızca veya gücünü hiç tartmadan veya kendisini bilmeden attığını düşünmek mümkün mü? Hayır. Türkiye çok güçlü ve emin adımları titizlikle atarak bugünlere geldi. Demin de dedim, Macron'un isterse uçak gemisi olsun, isterse fırkateynleri olsun, tıpış tıpış geri çekildiler. Türkiye'nin şimdi S dört yüzleri hazır vaziyette.
S dört yüzlerin hazır olması ve buna karşın Hisar O'yu ve Hisar U'yu soranlara da güzel haberlerim var. Bu haberleri verirken sizleri mutlu ediyorum vatansever kardeşlerim. Ama tabii ki sizler mutlu olurken Hafter gibi, evet Sisi gibi ve bunun yanında Esed gibi onların yakınları da karalar bağlıyorlar. Nedenine gelince Türkiye'nin gösterdiği bu direnç, özellikle Azerbaycan, Libya ve Suriye'de gösterdiği bu direnç bir gücün eseridir. S dört yüzlerin aktif edilmesi gerçekleşmiş olup Doğu Akdeniz'de artık iznimiz olmadan sinek dahi uçamayacaktır. Kara güçlerimiz ve denizlerdeki fırkateynlerimiz ve gemilerimiz daha rahat hareket edeceklerdir. Bizim Navtex ilanlarımızın hava savunma sistemlerini yetiştirmemizden kaynaklandığını söylememize gerek yok herhalde. Birçoğunuz bunları takip ediyorsunuz. Ama tabii ki devamlı takip edemeyenler için söylemek istiyorum. altı yüz kilometrelik bir radar kapasiteye sahip, evet bu kapasiteye sahip S dört yüzler. Bunun yanında siper sistemimizi anlatmak istiyorum. Siper sistemimiz de olağanüstü harika bir sistem. Evet, siper sistemimiz de olağanüstü harika bir sistem. Onun da menzili üç yüz kilometre olarak düşünülüyor. Yani yakında siperi görürseniz, yani siper sistemin bu katmanlı sistemde S dört yüzden sonraki aşamada üç yüz kilometreden gelen hedeflere karşı etkili olan bir sistem olacak. Bunun ertesinde de Hisar O'lar geliyor. Hisar O'lar da yüz elli kilometrelik bir alanda etkili olacak değerli izleyenlerim radar sistemiyle. Yani hedefi belirleyebilecek. Hisar A da altmış ila seksen kilometre çeperindeki bir alanı kontrol edecek. Şimdi diyeceksiniz Hisar O ve Hisar U'nun teslimat süreleri iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç konuşuluyordu diye. O zaman ben de söylüyorum ki size bu sistemlerin özellikle teslimatı ve bu verilen tarihler S dört yüzden elde edilen izlenimler, bilgiler ve tecrübeler eşliğinde çok ama çok hızlandırıldı. Türkiye hava savunma anlamında çok önemli bir ibre kaydetti. Sisi'nin özellikle Doğu Akdeniz'de ve birçok bölgede Türkiye'nin gelişmiş silahlarına karşı çaresizliğini mutlaka ona gidip briefingde anlatmışlardır. Tabii ki Sisi'yi gazlayanlar var. Hafter'in özellikle Türkiye'ye ve Osmanlı'ya söylediği sözler yenilir yutulur değil değerli izleyenler. Bunlar affedilecek sözler değil. Ama şu husus var ki Türkiye artık Hisar A.
Şu anda ağırlıklı olarak Hisar O'ya yönelildi. Hisar A'larında Hisar O'ya çevrilmesi artık başladı. Diyeceksiniz ki S dört yüzleri aldınız, borular elinizde kalırsa, içindeki roketler biterse, hemen söyleyelim. Bizim güçlü bir Roketsan'ımız var. Roketsan nedir? Her türlü füze ve muadillerini üretmektedir. Şimdi size soruyorum. Türkiye AMRAAM füzeleri, A İ M yüz yirmilerin benzerleri Gökdağ'ın ve Bozdağ'ını yapmıyor mu? Evet, yapıyor. Testlerine, özellikle Bozdağ'ın testleri başarıyla geçmedi mi? Gökdağ'ın da testleri bitmek üzere değil mi? Evet, bitmek üzere. Bunları geliştiren bu güçlü irade, şu anda siz sanıyor musunuz S dört yüzlerin füzeleri geldiğinden itibaren bu çalışma başlamıştır ve yakın zamanda S dört yüzlerin bu borularından çıkan roketlerin, atılan roketlerin yerine muadilleri Roketsan tarafından konulacak. Yani bitmek bilmeyen bir hava savunma sistemi atılımını gerçekleştireceğiz. Bulunan yerde özellikle S dört yüz çok alçaktan gelen bu hedefleri vurmak durumunda olmuyor. Yani öyle tasarlanmadı. Onlara karşı da özellikle Korkut sistemlerimiz var, Sapan sistemlerimiz var. Daha orta irtifadan gelenlere de Hisaroğullarımız yeterli herhalde. İşte Türkiye'nin hava savunma sistemlerinin güçlenmesi ve İdlib'de Rus uçaklarının daha çok yerleşim bölgelerinden daha çok daha uzaklarda, H S S'nin daha az aktif olduğu yerlerde tabii ki atışlar gerçekleştirdiğini duyuyoruz. Ama Libya'da, özellikle Akdeniz'de, Azerbaycan'da Türkiye'nin yaptığı atılımlar ve bu atılımlara karşı Türkiye'nin gösterdiği M E B Anlaşması'nı uygulamak adına gösterdiği bu yüksek askeri teknolojiyi geliştirme çabası alkışlamaya değer değil mi? İşte bu hususlar hepimizi heyecanlandırıyor. Hepinizden şunu istiyorum. Türkiye'nin üç kıtada, önemli bölgelerde artık hızlı ve aktif hareket etmesi ve milli çıkarlarını korumak için gözünü kırpmadan her atılımı gerçekleştirmesi mükemmel bir duygu. Ve bu duygu da tabii ki bizleri şimdiden heyecanlandırıyor. Azerbaycanlı kardeşlerim, evet Azerbaycanlı kardeşlerim, Türkiye'nin hava savunma sistemleri o kadar çok perçinleniyor ki Türkiye'ye karşı, Türkiye'nin desteklediği kuvvetlere karşı önemli bir güç kazanıyor Türkiye. Pardon, Türkiye'nin desteklediği kuvvetler ve Türkiye. Türkiye'nin muhalifleri de korku içinde oluyorlar. Ayrıca Libya ordusu operasyonuna başlamaması veya bu konuda Sirte'de neden beklendiği içindeki altmış güne yakındır yapılan bu konuşmalar, söylemler artık bir şeylerin rayına oturduktan sonra daha uygun bir şekilde yapılmasının uygunluğunu gösteriyor.
Unutmayın, Sirte ve Cufra'ya operasyon yapmamız için Hafter'in konuşmaları, Mısmari'nin konuşmaları çok tahrik ediciydi. Özellikle Vatti'ye yapılan saldırının bir gerisinde de Sirte'ye hücum etmemiz isteniyordu. Orada bir tuzak hazırlamışlardı ama Türkiye bu oyuna gelmedi. Bu tuzağın içinde Fransa vardı, bu tuzağın içinde Putin vardı, bu tuzağın içinde değerli izleyenler Mısır vardı, bu tuzağın içinde Almanya vardı. Ama Türkiye bu oyuna gelmedi. Özellikle Amerika'nın Sisi'yi kışkırtmalarına karşılık Türkiye daha itidallı bir davrandı. Türkiye'nin gücünü orada törpüleyerek bundan sonraki atılımlarda Türkiye'yi daha zayıf kılmak adına yapılan bu hamlelere karşı Türkiye kardeş Mısır halkıyla savaşmadı. Türkiye çıkarlarını ve özellikle bölgedeki âli menfaatlerini koruma adına çok erdemli ve güçlü adımlar atıyor. Türkiye'nin bu adımları gerçekten Türkiye'nin özellikle önemli bir kısmında büyük bir sevinçle ve gururla karşılanıyor. Özellikle petrol bölgelerinin Türkiye'nin denetimine geçmesi insanlık adına, adalet adına büyük bir önem arz ediyor. Azerbaycan bölgesindeki bu enerji ataklarına karşı ve Türkiye'nin gösterdiği bu dirence, özellikle diğerlerinin de gösterdiği bu anlayış tabii ki Türkiye'nin nerelere geldiğini gösteriyor. Türkiye, Türkiye'ye karşı daha itidallı dil kullanıyor bazı devletler. Bunun nedeni bölgede güçlü olmamız. Hafter Türkiye'den aslında çok çekiniyor. Sisi Türkiye'den aslında çok çekiniyor. Ama onlar çekiniyor. Gazlayan tabii ki Fransa oluyor. Gazlayan Putin oluyor. Esed'i kim gazlıyor? Haritalar gösteriyor Esed. Bu ara canı sıkılıyor herhalde. Gidip canı sıkıldıkça haritalardan bir yerler gösteriyormuş. Sıkıysa gel al. Sıkıysa gel al Esad diyorlar. Evet, oradaki muhalif, muhalifler de sıkıysa gel diyorlar. Özellikle Aliyev. Aliyev bu tatbikatta beklentimiz Türk askerlerinin, özellikle Türk birliklerinin Azerbaycan'ın korunması için orada bir üste kalmalarıdır. Azerbaycan'ın Türkiye'nin yüksek askeri teknolojisinin gücüyle Türkiye'ye yönelik ve Türkiye dostu politikalarını daha da somutlaştıracağına eminim. Burada Sayın Aliyev'e çok ama çok önemli bir görev düşüyor. Türkiye'nin güvenliği Azerbaycan'dan geçer. Türkiye'nin güvenliği Libya'dan geçer. Türkiye'nin güvenliği Suriye'den geçer. Ama bu güvenlik tabii ki yakında şu anda kurulma aşaması gündemde olan, evet, nereden geçer? Turan ordusundan geçer. Turan ordusu evet önemli bir atılım ve önemli bir heyecan ülküsü olacak. Turan ordusu önemli bir heyecan ve önemli bir güç olacak. Hepinize beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.